Bazı insanların memleketi bir bavula sığar. Bir vapur dolusu gülüşü vardır bazen de hecelerin. Denk getirebilirsen şayet tren rayları kadar sağlam. Anlatsa, anlatsa bir ömür yetmeyecek bakışlarda çok şey anlatır. Dünü, dünü toprağa gömmüş. Yarın için elleriyle bulutlarda kendine yeni bir mavi gökyüzü açmaya yer arayanlar da vardır elbette ki. Emin olmaktır bunun adı. Hazin, hazin, hüzün gibi dramatik şeyler de vardır hayatta. Uzakta bırakmak, geçmek gerekir bazen. Onu yere bırakmak. Acıyı dağlayan, yoluna devam edenlere meğerse ben hayranmışım. Bana bir şiir anlatır aslında hayata bulaşmışlığım. Sonra kalbimi yoklarım. Diş fırçam, kurşun kalemim, mıhlarım önce. Mıhlarım, sonra mimlerim. Hayatın bana anlattığı şarkısını. En son, en son benden döner ışık. Tuval gibi beyaz sayfalara. Her seferinde bir şeyler karalamışlığım ve unutmuşluğum olur. Arada bir rüzgarın kırdığı dallarla çiçek de olurum ağaçta. Sessiz bir uçurtmayımdır bazen de. Kuşların dilinden de anlarım. Arı kuşu ısırmıştı bir keresinde dilimi. Ondan. Yastığına, yastığına kahve dökülmüş de derler bana. Ama en çok da beni tanıyan herkes yıldızlardan, yıldızlardan reçel yaptığımı bilir.